Herkese selamlar. Bugün şahane bir sitedeyiz. Akbük merkezde havuzlu site içerisinde dubleks daire tanıtacağız sizlere. Denize 800 metre mesafedeyiz. Sitemizin içerisinde çok güzel bir havuzumuz bulunuyor. Restoran alanımız var. Saunamız, spor salonumuz, çocuk oyun parkımız, yeşil alanlarımız. Anlat anlat bitmiyor. Mükemmel bir site içerisindeyiz. 5700 metrekare arsa içerisine toplam 50 dairenin bulunduğu özel bir kompleks yapılmış. Yaklaşık 10-15 yıllık bir site burası. Deniz manzaralı ve arka cephe olan dairelerimiz mevcut. Biz sizlere kısmi manzarası bulunan 3+1 bir dubleks tanıtacağız. Fiyatımız 6 milyon TL. Cüzi bir miktarda da pazarlığımız mevcut. Bu lokasyonda çok fazla satılık dairemiz yok zaten. Bazı dairelerimiz çok uçuk fiyatlarda ama bu 3+1 dairemiz emsalleri fiyatında çok uygun da değil ama çok uçuk da bir fiyatta değil. Alınabilecek seviyelerde, onu söyleyeyim. Şu an havuz alanındayız. Güzel bir havuzumuz var. Havuz başında da bir restoran alanımız var. Hemen arka tarafı gösterelim. Çok şık bir dizaynı var sitenin. 3 blok halinde. Dış görüntüsü, mimarisi gerçekten şık tasarlanmış bir site burası. Dediğim gibi havuz alanı burası. Güzel havuz alanlarımız var. Havuz alanından net denizi görebiliyoruz. Denize de yakınız. Yürüyerek gidip gelebiliyoruz. 800 metre mesafedeyiz denize. Restoranımız yazın aktif oluyor. Havuz alanları, şezlong alanları tamamen yazın dizayn ediliyor. Kullanıma açılıyor. Sol tarafta da çocuk oyun parkımız bulunuyor. Burada da çocuklarınız güvenle vakit geçirebiliyor. Hemen arka tarafta da spor salonumuz mevcut. Onun yanında da saunamız, hamamımız bulunuyor. Ayrıca hemen sitenin ön alanında da yeşil alanlarımız mevcut. Hemen orayı da gösterelim. Güzel yeşil alanlarımız var. Hemen onun altında otopark alanlarımız var. Güvenlikli bir site burası. Keyifle yaşayabileceğiniz, güvenle tatilinizi geçirebileceğiniz bir site burası. Araç otoparkları için de kesinlikle yeterli kadar alanımız mevcut. Onu da belirteyim sizlere. Şimdi hemen evimize çıkan yolu da göstereceğiz sizlere. Sonra dairemizin içi detaylarını göstereceğiz sizlere. Bizim gerçekten beğendiğimiz sitelerden biri burası. Herkes tarafından kalitesi tartışılmaz bir site burası. Merkezi lokasyonda olması da cezbedici bir taraf. Onu da belirteyim. Vakit kaybetmeden hemen evimizin içine geçelim. İç detaylarını görelim. Şimdi giriş kısmındayız. Hemen giriş kapımızı gösterelim sizlere. Burada otomatik bir kapı bulunuyor. Buradan site alanına giriş yapabiliyoruz. Aracımızla buraya kadar gelebiliyoruz ama buraya park edemiyoruz. Araç otoparkları sitenin alt alanında, aracınızı oraya park edebiliyorsunuz.
Buraya herhangi bir eşyanızı getirdiğinizde aracınızla buraya gelip sonra aracı otoparka çekmeniz gerekiyor. Güzel bir girişimiz var. Şık bir giriş alanımız var. Onu belirteyim sizlere. Sağlı sollu kapılarımız var. Buradan bir basamak çıktıktan sonra dairemize geçiş yapabiliyoruz. Sağ tarafta bizim dairemizin giriş alanında iki adet giriş daha var. Biz hemen sağ taraftan dairemizin içine girişimizi yapalım. İçeriye girdiğimizde salon alanına denk geliyoruz. Salon mutfak alanı burası. Yaklaşık 20-25 metre civarında salon mutfak alanımız mevcut. Güzel bir mutfak dolabımız var. Ankastre setimiz, buzdolabımız, bulaşık makinemiz var ama evimiz eşyasız bir şekilde teslim edilecek. Onu belirteyim sizlere. Hemen geniş açıdan tekrar salon alanını gösterelim. Çelik kapıdan hemen girdiğimizde soldaki vestiyerimiz de bu şekilde, bunu da belirtelim sizlere. Klimamız mevcut. Güzel ışık bantlarımız var. Salonun hemen önünde de cam balkonla kapalı bir balkonumuz bulunuyor. Burası da yaklaşık 5-6 metre civarında. Buradan kısmi bir manzaramız var. Onu gösterelim hemen. Ya aslında güzel bir manzara. Güzel bir açısı var ama tabii yan taraftan göründüğü için çok net manzara diyemiyoruz. Şöyle yakınlaştıralım, gösterelim manzarayı. Tabii videoda ne şekilde görünüyor bilmiyorum ama buradan baktığınızda gerçekten güzel bir görüntüsü var. Onu belirteyim sizlere. Ayrıca site iç alanını da balkondan görebiliyoruz. İlk katımız bu şekildeydi. Şimdi hemen ikinci kata odalarımızın bulunduğu alana çıkacağız. Yani salonumuz aşağıda, odalarımız da yukarıda bulunuyor. Güzel krem renklerde basamaklarımız var. Yukarıya çıktığımızda bir koridor alanımız var. Hemen sol tarafta ortak banyomuz var. Onu gösterelim. Duşakabinimiz, banyo dolabımız gayet geniş kullanışlı bir banyo burası. Hemen burada da ısıtıcımız var. Onu da gösterelim. Isıtıcının altında da çamaşır makinesi için ayrılmış bir alan var. Benim şahsi görüşüm, bunları bir dolap içerisine dizayn edebiliriz. Daha şık bir görüntü elde edilir. Onu belirteyim sizlere. Hemen sağdaki odaya girelim. Yaklaşık 15 metre civarında bir oda var burada. İçerisinde bir ebeveyn banyomuz var. Onu da gösterelim, ebeveyn banyosunu.
Burası bir çatı dubleksi ama çatı yüksekliklerimiz oldukça kullanışlı, oldukça yüksek. Yani çok fazla basık değil. Yani şu en alt kısımlar bile 1.80 civarında. Yani ben 1.82 boyundayım. Benim kafam değmiyor. Oldukça yüksek, oldukça kullanışlı. Onu belirteyim. Önünde bir de balkonumuz mevcut. Yaklaşık 8-10 metre civarında bir balkon. Üst kattaki iki odadan da buraya çıkış yapabiliyoruz. Diğer odadan da buraya çıkacağız. Sağlı sollu iki tane de depo alanımız var. Burada da kullanmadığınız eşyalarınızı muhafaza edebilirsiniz. Ardiye olarak kullanabilirsiniz. Birinci odamız bu şekildeydi. Klimamız var içinde. Onu da söyleyelim. Hemen ikinci odaya geçelim. Karşıdaki odaya geçelim hemen. Evin en küçük odası burası diyebilirim. 7-8 metre civarında bir oda. İki tane tek kişilik yatak var. Bunlar alınacak. Burası eşyasız teslim edilecek. Onu belirteyim. Dış tarafı gören bir de sürgülü kapımız var. Arka tarafta da gömme dolap için ayrılmış bir alan var. Orada bir elbise dolabı var. Oraya bir gömme dolap yaptırılabilir. Daha da şık olur. Onu da söyleyeyim. Şimdi üçüncü odamızdayız. Ölçü olarak en büyük odamız burası diyebilirim. Yaklaşık 12-15 metre civarında bir oda. Burada küçük bir penceremiz var. Yan tarafı gören. İçerisinde klimamız mevcut. Burası da diğer balkon alanına çıkıyor. Onu da gösterelim. Balkondan da arka taraftaki çam ağaçlarını görüyoruz. Burası da diğer odamızdan çıktığımız balkonumuz. Burayı farklı şekilde değerlendirebilirsiniz. Üzerini kapatıp da kullanabilirsiniz. Açık olarak da kullanabilirsiniz. Yine şöyle odaları kısaca gösterelim. Hemen salon alanına inelim. Orada videomuzu sonlandıralım. Evet, 3+1 bir daire tanıtımı yaptık sizlere. Dubleks dairemizin fiyatı 6 milyon TL. Akbük'te en çok tercih edilen sitelerden birinde güzel, güvenlikli bir site. Sosyal olanakları da söyledik sizlere. Hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.